Van çevre yolu bir yılan hikayesine dönüşmüştü. İki yıl önce bir komisyon kurduk. E, Karayolu, Devlet Su İşleri, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü, Büyükşehir Belediyesi ve e, Edremit, İpekyolu ve Tuşba Belediye Başkanlarımızdan, milletvekillerimizin de işin içinde oldu. E, bürokratik işlemleri adım adım takip ettik. Bu yolda hem on sekiz uygulaması vardı. Bu elhamdülillah bitti. Devlet Su İşleri'nin toplulaştırma alanı vardı. Bu bitirildi ve yolun hukuk, yapılacak zeminin hukuki problemleri çözüldü ve yer karayoluna teslim edildi. Karayolu da ihalesini yaptı. Güçlü bir firmada ihaleyi aldı. Şu an şantiye yerini kurma gayreti iç, içinde ve yüz elli iş günü içinde bu işi, süresi de bu kadar, bu süre zarfında bitirecek. beş yüz altı yüz milyonluk bir yatırım, bugün ihale bedeli bu kadar. Yani bitince daha da yüksek olur. E, içinde alt geçitleri, üst geçitleri de olan bir yol. Üniversitede başlayıp e, Tuşba, e, Tuşba, İpek yolu devam edip Edremit'ten Sütçü'nün oradan e, sahile inmektedir. E, bu ihale edildi, İnşallah yapılacak. Bundan sonraki beklentimiz e, Edremit, bunun devamı olan Edremit çevre yolunun da on dokuz kilometredir. Orada bunun devamı e, Gürpınar Gevaş yoluna inecek. E, o çevre yolunun da yapılmasıdır.